Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fortnite'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Chapter yedi ve biz geri devam ediyoruz. Birinci, şu anda ilk çektiğim videonun izlenmeleri bayağı güzel geldi arkadaşlar. Ee, sevindim bu konuda. Yani sizin beğenmeniz hoşuma gitti. O yüzden hemen ikinci videoyu çekmeye karar verdim. Eğer bu videoda şey yaparsa devam etmeyi düşünüyorum. Hop. Şimdi şöyle atlayışı gerçekleştirelim bakalım oraya doğru. Ona bir yirmi vurdum. Hayır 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 hayır. Ekle ekle. İnme. Dostum nereye kaçabileceksin ki, iniyorsun? Nereye kaçabileceksin, yanlış mıyım? Karşı binalarda da adamlar var. Acilen bir mini bulmam lazım. Ha, buldum. Bak, hemen sesimizi duyurduk mini lazım diye. Bulduk minimizi. Bir tane pompalı rica ediyorum. Evet. Hop. Çıkmadı. Olsun. Olsun. Her şey ilk şeyde çıkmaz. Şimdi bir tane daha chest bulurum. Oradan bir pompalı yardırırım. Şu adam bir sussun artık. Bak takır takır ateş ediyorsun. Sinirimi bozuyorsun. Ben seni bir susturayım da. Ha, pompalı da geldi. Denedim. İkinci şansta gelir dedim. Nerede o herif? Aha. Güle güle. Diğeri de o tarafta. Bekle. Hop. Aha, evin üstünü gördüm. Bro. Lan nereye gittin? Gitme lan lan gitme. Kaçma benden. Aha. Kaçamazsın zaten de. Nice hocam. İyi, burayı komple öldürdük o zaman. Yalnız benim kamerada bir şeylik mi var? Size durumlar nasıl arkadaşlar? Nasılsınız? İyi misiniz? Yorumlara yazın. Görüşelim ya. Böyle bir etkileşim olsun. Topluluğumuz var bu arada. YouTube'daki topluluğu aktif ettim. Oradan chatleşebilirsiniz. Arkadaş arayabilirsiniz. Discord'umuza gelebilirsiniz. Aşağıda bir sürü bağlantı var açıklamalar kısmında. Orayı kontrol edin. Ben buradan bir araba alayım çıkayım. Gerçi araba da yok gibi ama. O zaman direkt çıkalım. Yakında nere var? Şununla bir konuşalım. Şuraya doğru gidelim. Seni işe aldım kardeşim. Gel. Gel gidiyoruz, işimiz var.
Buraya biri girmiş de. Gitmiş herhalde. Aha ateş sesi geliyor. Dur şu chest alayım geliyorum. Ne taraftasın bro? Buradan bir ateş sesi duydum ama. Onu da alayım mı lan? Dur onu da alabiliyor muyum? İki tane N P C yanımda ama yüz altı numara alamam muhtemelen. altı yüz istiyorsun. Neyse sonra. Şu mikrofon çok mu ağzıma geliyor? İndireyim biraz. Şöyle. Böyle daha iyi. Ups. Mikrofona bakacağım derken gidiyorduk. Şuna binelim abi. Buna bindim ya, bir tane N P C atar hemen. Gel bunu vur diye. Şununla bir canımızı fullleyeyim. Bak ne dedim? Ne dedim? Ne dedim abi ben? Vurma lan. Vurma oğlum. Niye N P C'mi vuruyorsun? Ben senin N P C'ne vurdum mu? Ama bu sezon yenilik ne var ki? Bak şunu iptal edemiyorum mesela. Anlayamadım. İlla buradan mı iptal etmem lazım? Çok saçma. Balon şeyi güzel olmuş bunlar. Silahlar fena değil. Ama bir yenilik lazım oyuna. Araya bir özellik lazım. Dur bakalım ne ekleyecekler. Hı hı. Orada bir V S var. Hocam S M G'm çok tırt ya. Çok tırt bir S M G'm var şu an. Hop durağa geldik dedi abi. Hemen. Hemen loot'unu yap gel mantığı. Açıl bakayım. Bana bir S M G var mı burada ya? Yok mu? Adam biri gelip lootlamış burayı komple. Sömürmüş resmen. Şu arayı bir mavi yapayım. Hop geldim. Lan alan dışına götürüyorsun. Ulan Tonga geldik. Muhittin abi. Abi ping girdi, yapma. Yapma, pingin hiç sırası değil. Paket loss yiyeceğim galiba. Şu an çok kötü bir yerdeyim. Bir de şurada muhtemelen adam var. Gireyim mi buraya, girmeyeyim mi? Ne yapayım abi, ne yapayım? Siz benim yerimde olsanız ne yapardınız? Girerdiniz abi, başka ne yapacaksınız? Yani buraya girmeme gibi bir şansınız var mı? Yok.
Ananın ki. Şimdi mesela böyle şeyler olursa işte ben orada ölebilirdim. Ben orada ölseydim bunun hesabını kim verecekti? Aha adam karşıda. Gördünüz mü? O beni görecek ama. Oğlum girsene lan şuraya. Of. Hadi S M G. Oy. Harika harika. Harika vallahi. Aha bak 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 bak. Hop güle güle. Bunun şeyi yokmuş lan. Ne deniyor ona? Scope'u. Aha. Scope'lu soru buldum. Uf ne güzel buldum lan. Şunu mu alsam S M G'den devam mı? Bunu alacağım. Sniper. Adamda sniper var, kötü oldu. Ve buraya doğru geliyor. Hatta geldi bile. Ara geldin oğlum, manyak mısın ya? Buralarda portal yapmışlar, böyle geçebiliyorsunuz. Güzel olmuş. Buradan geçer mi lan? Bilmem. Belki. Aha. Bu da kalkan veriyor bu arada aşırı yüklemeden. Oradan yukarı çıkabiliyoruz, okey. Abi biraz safe oynayacağım. Son beş kişi kalmış çünkü. Araba var. Beni arıyor. Bunun arkasında kapı var ya. Fuck. Şununla o kapıları açabiliyorsunuz bu arada da. Yani şuradaki kapıları. Heh, bunlar mesela. Onları da o şekilde açabiliyorsunuz.
Hı hı. yirmi üç vurdum. Bak oradan girmeye çalışıyor adamın build'ine. Silahım o kadar kötü ki bir de performanslı oynuyorum, her şey piksel gözüküyor. Alana gitmem lazım. Arabam da yok. Büyük sıkıntı. Hı hı hı. Ne biçim V S dönüyor lan orada. Burası alan. Alan alan alan. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aa son, son iki. Onlar dur V S atıyorlar. Dur, dur. V S mi atıyorlar? O mal tek başına mı geliyor? İşte orası biraz sıkıntı. Alan burası shit. Üç kişi. Tahminlerime göre bir burada adam var. Bir de yukarıdaki mal var. Hı hı, bir ve bir. Girmem lazım. Bro yüz yedin. Açacaksın o kapıyı. Bro. Yes sir. Biraz elimden kaçtı ama. Lan ne oluyor? Ah bak. Şimdi böyle kalsaydım ne olacaktı?
Güzeldi. Güzel maçtı. Şimdi kabul ettim. Kaç dakika? yirmi bir dakika. Bunu edit desek on dakika. Güzeldi. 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 Ben sezonu beğendim abi. Bak şıkır şıkır maçlar geçiyor hemen. Tık tık. Umarım siz de videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve aşağıdaki bağlantılardan istediğiniz yere gelmeyi unutmayın. Bu kadar da yani. Umarım beğenmişsinizdir tekrardan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. yüz izlenmeyi ve on like'ı geçtikten sonra arkadaşlar şu andaki kitlem ve hedeflerim doğrultusunda bunları geçtikten sonra bir yer Fortnite videosunu çekeceğim. Peace. Görüşmek üzere.